Evet, bu ülkede Kürtlere yönelik ayrımcılık vardır. Evet, bu ülkede Alevilere yönelik ayrımcılık vardır. Siz avukat görüşünü bile avukat görüşünü ayrıcalık olarak sunuyorsunuz. İmralı Adası bu ülkenin cezaevi değil mi? Ceza infaz kanununa tabi değil mi? Ceza almış diye insanları ailesiyle, avukatlarıyla görüştürmemek, görüştürmemek hukuk devleti değilim. Ben kabile devletiyim. Ben çete yöntemleriyle bu ülkeyi yönetiyorum demektir. Eğer hukuka, eğer hukuka burada uyulmayacaksa, uyulmasını istemeyeceksek nerede isteyeceğiz? Şimdi vekilimiz söyledi Ömer Öcalan. Bizim dokuz milletvekilimiz şu anda mahkeme kararlarını söylemiyorum. İçişleri Bakanı tahdidiyle yurt dışına gidemiyor. Üyesi olduğu komisyonların toplantılarına gidemiyor. Biri meclis başkan vekilimiz. Bu keyfiyet değil de, bu çetecilik yöntemi değil de nedir? Biri adını koysun, ben şapka çıkaracağım. Teröristin babandır. Sensin.
Teşekkürler Sayın Beştaş. Teşekkürler.